Sen de büyü artık Kenny.
Rishabh Kundra evde mi?
Evet müfettiş.
Riya adındaki bir kızın intihara kalkıştığı ihbarını aldık. Ve şimdi buradaymış. İfadesini almaya geldim.
Müfettiş Riya şu anda dinleniyor.
Özür dilerim Bay Kundra. Riya'yı uyandırmanız gerek. İntihara kalkışmasının ardındaki nedeni bilmek istiyoruz. Bu önemli.
Buyurun.
Anne!
Ah, gel, gel Kenny. Onu odaya götür. Git de dinlen hadi.
Riya.
Evet.
Müfettiş ifadeni almak istiyor Riya.
Bayan Riya, biliyorsunuz intihara teşebbüs etmek bir suçtur. Sizden bu adımı atmanızın nedenini öğrenebilir miyim? Bakın, korkusuzca cevap verin. Eğer intihar girişiminizin arkasında bir neden ya da bir kişi varsa bunu açıkça söyleyin.
Madhu, Madhu. Sen kendi kendine zarar verdin ama şimdi bu kız ağzındaki baklayı çıkardığında bu evden çok uzaklara gidip hapislerde çürüyüp gideceksin sen de.
Kenar mahalleli gidecek. Ama peki ya yeni küçük hanım?
O ne kadar mı kalacak? İyileşince çekip gidecek.
Madhu ile ilgili de aynını düşünüyordun.
Teşekkür ederim müfettiş.
İşbirliğiniz için biz teşekkür ederiz Bay Kundra.
Bir şey söyledi mi müfettiş? Riya bir şey söyledi mi?
Hayat mücadelesinden bıktığı için canına kıymak istediğini söyledi. O moral bozukluğu için de intihar etmeyi denemiş. Kimseyi bundan sorumlu tutmadı. Neyse Bay Kundra, rahatsızlık verdiğimiz için özür dileriz izninizle. Tamam, teşekkürler.
Arkey. Arkey beni dinle. Arkey.
Seni neden dinleyeyim? Ne yaptığının farkında mısın sen Madhu? Bugün o kız senin yüzünden hayatını kaybedebilirdi.
Arkey.
Şansına şükret ki polis geldiği zaman onlara senin ona söylediklerini söylemedi. Yoksa şu anda göz altında olabilirdin.
Arkey, oraya ona zarar vermeye gitmedim. Ona açıklamaya gittim. Bana açıkça 12 saat içinde bizi ayıracağına dair meydan okudu diyorum sana. Neden? Neden inanmıyorsun?
Yeter, yeter Madhu, yeter lütfen. Bu evde kaldığı sürece o bizim misafirimiz ve bu evde misafirlere nasıl davranıldığını iyi biliyorsun sen.
Arkey seni benden kısa zaman sonra ayıracağını kendi söyledi.
Canını sıkan da bu, öyle değil mi? Tebrik ederim. Kazandın. Kutla bunu. Peki şimdi ne yapalım? Söyle Madhu. Bak, beni kendine bağla istersen. Bütün gün etrafında dönüp durayım. Ne dersin? Madhu, sen evli bir kadınsın. Nasıl böyle çocuk gibi düşünüyorsun anlamıyorum. Artık sona erdi.
Arkey dinle.
Ah, demek bileziğini geri almışsın, öyle mi?
Evet. Bu bilezik kıymetini bilmeyen kişilerin elindeydi. Ama bu hata tekrarlanmayacak artık. Umarım kısa zamanda iyileşirsin. Bir an önce sağlığına kavuşursun.
İyileşeyim de beni gönder diye, değil mi?
Çay burada. Başka bir şeye ihtiyacın olursa söyle. Aslında doğru söyledin. Bu evden bir an önce gitmeni çok istiyorum. İnanmayacaksın ama bu yüzden sana çok iyi bakacağım. Hem bu ev hem de Arkey benim. Anlıyor musun? Ve birinin evine ve kocasına yük olmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu da anlaman gerekiyor. Umarım kısa zamanda iyileşip bu evi terk edersin.
Hem evin hem kocam benim olduğunda Madhu, ne kadar acı çekeceğini şimdiden anlamalısın. Buraya bu yüzden geldim. Şimdilik kazanacağını sanıyorsun. Ama büyük bir yanılgı bu, biliyorsun değil mi? Çünkü son kartımı henüz oynamadım. Madhubala, karşında kim var? Farkında bile değilsin. Güzel aromaymış.
Hazır ol Madhubala. Yenilgin ve her şeyini kaybetmen için geri sayım şimdi başlıyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve bum.
Kahvaltıyı hazırladın mı?
Evet, hazırladım efendim.
Tamam. Sonra meyveleri kes.
Anne, Arkey nerede?
Hı. Televizyon odasında.
Hayır, orada değil.
Spor salonundadır.
Spor salonunda değil. Kenny şimdi spordan geldi. Ha, Arkey şimdi kızın odasına gitti. Neydi adı? Neydi Mia? Ria. Arkey Ria'nın odasına gitti.
Riya? Riya? Riya! Riya! Riya dur, sen iyi misin Riya? İyi misin?
Bana ne oldu bilmiyorum Arkey. Bir anda tuhaf hissetmeye başladım. Şimdiye kadar iyiydim. Ama bir anda midem bulanmaya başladı. <coughs> Dün akşam bir şey yememiştim. Az önce bir çay içtim.
Çay mı? Otur. Bu çay berbat Riya.
Ben bilmiyorum Arkey. Kontrol etmedim. Madhu getirdi ve... Hayır olamaz. Madhu beni böyle göndermeye çalışıyor.
Ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey Arkey. Özür dilerim. Ne düşündüm ben de bilmiyorum. Neden Madhu bana böyle bir çay versin ki? Ne kadar şapşalım değil mi? <laughs> Aklıma her şey geliyor işte. Ama Arkey, ben iyiyim. Artık gitmek istiyorum.
Riya sakın kalkma. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Sana limonata göndereceğim.
Ama Arkey...
Korkmana gerek yok. Rahatça oturabilirsin.
Arkey bak, lütfen Madhu'ya bir şey söyleme. <laughs> Şimdi Arkey doğruca Madhu'ya gidecek. Ve ilk sorusu böyle aşağılık bir şey yapmaya utanmıyor musun olacak. Çok iyi gidiyorsun Riya. Çok iyi.
Karına böyle aşağılık bir soru sormaya utanmıyor musun? Sana ne dedi? Midesi mi bulanıyormuş? Yoksa çayına zehir mi koymuşum? Ha söyle.
Öyle bir şey demedim Madhu. Sadece çay yaparken özensiz davrandığını söyledim.
Rishabh, Madhu neden öyle bir şey yapsın?
Peki Riya Madhu'nun yaptığı çay hariç hiçbir şey yiyip içmeden nasıl hasta oldu acaba söyler misiniz?
Bakın yengem bize de çay yapmıştı. Bize bir şey olmadı.
Arkey, ben doktor değilim. Ona ne olduğunu bilmiyorum. Hasta olmasının birçok nedeni olabilir. Tabii yalan söylüyor da olabilir. Bunu düşünsen iyi edersin.
Yeter Madhu, dünden beri bunu duymaktan bıktım.
Hayır Arkey, sen beni dinlemiyorsun. Sana dün geceden beri diyorum ki...
Arkey, lütfen kimseye bir şey söyleme. Madhu, buraya gelmemden hoşlanmadığının farkındayım. Ama lütfen benim yüzümden kavga etmeyin. Ben ya kendimi suçlu hissediyorum. Ve hemen şimdi gidiyorum.
Dur Riya, hiçbir yere gitmiyorsun. Seni ben getirdim. Bakmak da benim sorumluluğumda. Tam olarak iyileşmediğin takdirde hiçbir yere gitmeyeceksin. Burada kalacaksın.
Arkey, lütfen beni biraz anlamaya çalış. Sen rahat olabilirsin ama Madhubala...
Madhu sana yaklaşmayacak. Anlaşıldı mı? Eğer Riya'dan hoşlanmıyorsan o zaman odasına girip ona yakın olma zahmetine girmene de gerek yok.
Rishabh, böyle mi konuşuyorsun? Madhubala senin karın.
Hayır anne. Bırak da Arkey istediğini söylesin. Bakalım kocam beni başkasının önünde nasıl aşağılayacak. Bakalım ne kadar ileri gidebiliyor.
Gel benimle. Yeter, benimle gel kızım.
Herkes dikkatli dinlesin benim. Herkese diyorum. Riya benim misafirim. Eğer biri benim misafirimin canını sıkarsa ben de onun canını sıkarım.
Arkey, lütfen. Kimseden bir şikayetim yok. Lütfen boş ver. Lütfen.
Bizi bir kız için tehdit etti. Benim iştahım kaçtı birden. Hiçbir şey yemek istemiyorum. Kahvaltı etmeyeceğim. Hı.
Mükemmel planın bu muydu? Biliyor musun Pabo? Bir fırtına çıktığında önüne her şeyi katar. Fırtına sadece Madhu'ya gelmedi. Korkarım bu fırtına hepimizi uçuracak.
Sen ne cüretle odama girersin ve bu kıyafet?
Şşt. Bir dakika. Bana bir şey söylemeden önce istersen kocanla konuş. Çünkü bana dolabından elbise alabileceğimi Arkey söyledi. Çünkü benimkiler çok kirliydi. Yanında başka kıyafet de olmadığı için doğal olarak.
Kıyafeti giymişsin. Şimdi git buradan.
Sakin ol Madhu. Ne kadar kabasın. Hatırlasana. Arkey bu sabah ne kadar sinirlendi. Sırf ben üzüldüm diye bütün aileye bağırıp çağırdı. Özellikle de sana. Ne olursa olsun kocan çok özverili bir adam. Öyle değil mi?
Saçmalaman bitti mi artık?
<laughs> Madhu, daha hiçbir şeyi bitmedi. Bu daha başlangıç canım. Daha yapılacak bir sürü şey var. Bugün nasıl kıyafetlerini aldıysan göreceksin. Aynı şekilde kocanı da alacağım.
Riya, sözlerine dikkat et.
Asıl sen dikkat et. Yoksa gürültüne Arkey gelecek.
Ha, bu arada bu elbise bana daha çok yakıştı. Acaba Arkey bu konuda ne düşünür? Neyse boş ver. Özür dilerim Madhu, lütfen bana kızma. Bak kıyafetlerini giymemi Arkey söyledi. Benimkiler çok kirliydi, değiştirebilirsin dedi. Lütfen özür dilerim.
Kapa çeneni Riya. Yeni oyunun ne?
Madhu lütfen sinirlenme, özür diliyorum sadece. Tamam, ben gidip değiştireyim.
Riya, dur. Madhu, senin elbiselerinden giymesini ona ben söyledim.
Hadi kızım, mabede gidelim.
Güzel, benim için çok iyi. Şimdi gidip Tanrı'ya istediğiniz kadar dua edin. Pabo, bir insanın aşırı tepki vermesini durduracak bir ilacın yok mu acaba senin?
Hadi kızım.
Riya, onlarla mabede gitmek ister misin? Bittu'ya söyleyebilirim.
Hayır, hayır Arkey. Ben kendimi kötü hissediyorum. Madhu kıyafetlerini giymemden hiç hoşlanmadı.
Bak Riya, biz bunu konuşmuştuk. Madhu pek düşünmez ve bazen aşırı tepki verebilir.
Peki sen?
Benim hiçbir sorunum yok. Yeter ki Madhu'nun sarı elbisesine dokunma. Seninkileri yarın getirtmiş oluruz, merak etme.
Hayır Arkey, buna hiç gerek yok gerçekten. Ben evde kimsenin daha fazla gerilmesini istemiyorum.
Senin gelişin yeterince gerdi onları. Bu bir gerçek. Ama sen üzülme. Benim ailem kaosa ve gerilime alışıktır. Arkey'in olduğu yerde huzurlu bir ortam göremezsin. Arkey bizzat dünyanın en büyük gerilimidir. Eğer bana katlanabiliyorlarsa seni konuşmaya bile değmez. Rahat ol. Birkaç gün böyle geçecek ve sonra her şey düzelir zaten.
Peki ya Madhu?
Aslında son birkaç gündür aramızda işler pek iyi gidiyor diyemem. Ama lütfen bunu dert etme. Madhu ile ikimiz birbirimize uzun süre küs kalabilecek insanlar değiliz. Soracağın başka bir şey var mı?
Hayır. Odama çıkıp dinlenmek istiyorum, olur mu?
Efendim, hanımefendi size kahvaltı ve meyve suyu hazırlattı. Şimdi mi yersiniz?
Bu filmi çekmemi isteyen bir tane Allah'ın kulu yok mu? Tamam, en iyisi Fransızca öğrenip sana derdimi bir de Fransızca anlatmayı deneyeyim. Çünkü belli ki sen dilimden anlamıyorsun. Şimdi beni çok iyi dinle. Hanımefendiye git ve görevimi yerine getirdim de bana kahvaltımı verdiğini söyle. Sonra da çık evine git ve kendi karının başının etini ye, tamam mı? Benim değil. Teşekkür ederim. Gidebilirsin.
Arkey Badrinat'a izin verdi, evine yolladı. Diğer hizmetliler de zaten çoktan evlerine gittiler bile. Bundan daha iyi bir fırsat yakalayamazsın. Bundan en iyi şekilde yararlanmam.